Selamlar millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta kız takipçime hesap hediye ettiğim videosuyla karşınızda olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz video like atmayı, kanala hala abone olmayanları görüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sude bana Instagram'dan yazdı oynayabilir miyiz diye. Ben de kırmadım, oynadık ve fark ettim ki oynarken hiç hesabında kostüm yok. Hep böyle skin falan istiyor. Ben dedim ki daha önceden Ahmet'e vermiştik. Ahmet'in videosu da buraya gelir. Şimdi neden bir tane de kız takipçimize vermeyelim dedim ve web pazarı sitesinden aynen bu hesabı görmüş olduğunuz gibi aldım. Evet arkadaşlar, ben bu hesabı aldım Sude'ye. 20 ile 50 skin arası random hesap. Gerçekten güzeldi. Görmüş olduğunuz gibi skinler bayağı iyiydi. Ve sizlere de vereceğim hesaplar arkadaşlar. Tek yapmanız gereken katılıyorum yazıp video like ve yorum atmanız arkadaşlar. Yorumlara katılıyorum yazıp halen de Instagram'ı takip etmeyenler varsa takip edebilir. Yeni sezonda Vatan Game'de büyük bir çekiliş geliyor sponsorlu. Takip edin arkadaşlar. Ve bu arada ucuza ve güvenilir bir şekilde Valorant Point almak istiyorsanız Vatan Game tam size göre bir yer. Alırken de bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Sizlerden bu desteğe ihtiyacım var. Şimdi videoya geçiyoruz. Bu arada link açıklamada arkadaşlar. Hem siteye aldığım link hem de ucuza Valorant Point linki gidebilirsiniz. Evet, şimdi oyunumuza geçtik. Bakalım Breeze map'inde ne yapacağız? Sude, Raze aldın.
Evet.
Hani bence bok yedik ama hadi neyse görelim. Bir tane vurdum. Tamam, 3 tane vurduk, güzel. 55 vurduk ona da. Last side'da. Bir tane adam var burada Sude. Can you pick me brother? Can you pick me? Oğlum no. Help lazım. O netle? O netle kızım? O netle?
Yetenek.
Yetenek mi? Arkadaşlar görmüş olduğu gibi kafama neydi attı. Sude, beni nereden gördün? Hangi videodan gördün? Bu arada Sude bana Instagram'dan yazdı. Böyle dedi bir kere oynayabilir miyiz falan. Ben de tabii kırmadım.
Yani YouTube videosunda gördüm. Sonra çok samimi geldi.
Şaka. Şakacı seni.
Gerçekten gel şakacısı.
Şakacı. Yaptın genel günlük rutini. Evet, samimi geldim. Sonra dedin ki oynayabilir miyiz? Ben en son takipçimle oynadığımda Ahmet'le oynadım galiba.
Aynen.
One enemy remaining.
Gel oğlum buraya. Bu da bu ace senin için. Bu ace senin için. Let me ace. Hayır sal. Ne yapıyorsun? Alo.
Efendim?
Ne yaptın? Gel buraya gel.
Bir an boşluğuma denk geldi.
Şakacı seni. Yaptın gene günlük rutin şakanı.
Şaka.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Omunda da sağlam bir kase varmış ha.
Bu gay mi?
Sen mi sıktın?
Hayır.
Evet, tek mermi attım ama öldüremedim. Olsun, sıkıntı yok. Evet, seni izliyoruz. Aa! Al böyle, dile benden ne dilersen bak, ne dilersen. Shift shift bas, shift bas. Onu. <laughs> Arkadaşlar 1000 IQ oynanış derler buna. Evet. Oo! Olsun. Güzel düşünce. Bir alkışlıyoruz Sude'yi. Genç yetenek. Demek samimi geldin, öyle yazdı. Bu arada Instagram'dan yazdığınız çoğu mesajı görüyorum. Instagram'dan yazmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bu arada mikrofonumu kapattım. Sude'ye bu hesabı vereceğim. Gerçekten bana çok samimi geldi kendisi. Evet. Var adam. 2.
One enemy remaining.
Let me ace brother, let me ace. Niye çalıyoruz lan ace'imi? I recording. Era İngilizceye bak.
My dick kebap, eat my kebap.
Bu hesabı vereceğim ona şimdi. Bakalım tepkisini falan hep beraber göreceğiz abi. Tek bırakma beni burada. Yamyamların yanında. Bu bir. Bu iki. Ne? Buga bak. Sal bakalım Ace'i bebeğim. Evet. Sal Ace'i dedik. Açtık ultiyi. Evet arkadaşlar, bu ultiyi görmediniz. Olur olur öyle vakalar. Türk polisi yakalar diyoruz. Evet bakalım A'da adam var mı? Hemen A'da. Neden bana Ace attırmıyorlar bu oyun bu arada? Neden Ace attırmıyorsunuz? Kalbimi kırıyorsunuz. Alındım.
Bana A1 Türkçesi var diyene
Pick me brother. Pick me. Sen ne? <laughs> Helal.
korktum.
Olsun.
Aa ne diyor?
Ne dedi?
Küfür etti. Ayıp ayıp.
Ayıp ayıp ayıp. Küfür edilir mi amına koyayım ya?
Ayıp. Yok mu peki ulti atmam?
At hadi. Salaksın sen. O ne? Nereye? Nereye attın ultiyi?
Gökyüzü.
Böyle dedi.
One enemy remaining.
Bu da tek yedi. Bu da CT arkadaşlar. Ananı satayım. Nerede öldürdüm ben bunu? Aa, base'de, CT'de.
One enemy remaining.
CT'de. Hadi Sude izliyoruz. Uç. Evet uç dedik. Bizi takmıyor Sude.
Player sing.
Helal helal. Misleyecek. Sana var mısın iddiaya? Arkadaşlar yemin ederim yaşlandım galiba. Video çekerken belim ağrımaya başladı artık ya.
Ultim nasıldı?
Ultin çok iyiydi. Gerçekten göğe girdi gibi. Bayağı iyiydi ya. Bayağı iyiydi yani. Çok iyi fırlatıyorsun. Şu yukarıda.
A.
Gel oğlum. Ama kanala halen abone olmayanları görüyorum. Abone değilseniz abone olup videoya like ve yorum kesinlikle atmayı unutmayın. Evet dostlarım, biliyorsunuz ki daha önceden karakter sesi troll videosu vardı. Çok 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 beğenmiştiniz. Onun şimdi takımı full karakter sesi yapan insanları buldum. Takımla birlikte trolleyeceğiz. Hani 2-3 kişi yapacağız. Bir kişi 2 kişi trolleyeceğiz.
Oh! Titten yedim. Ya bu Breeze map'inde titten çok yiyorum ya.
Acıdı mı bari?
Bak. Arkadaşlar gerçekten hani bu da gerçekten çok fesat.
Ne alaka ne alaka, sen yaptın bunu.
Terbiyem el vermiyor gerçekten bunları söylemeye. Niye kaçıyor öyle? O nasıl kaçıyor? Allah'ım ölmeyeyim. Ve bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu hesap var ya, ben bu hesabı hiç girmiyorum.
Söyle.
Hani ne onun ismi ve bayağı skin var. İstersen bunu sana verebilirim cidden.
Ciddi misin?
Vallahi bak yemin ederim.
Şaka değil değil mi?
Yok şakacı, şaka yapmıyorum.
Şaka.
Harbiden verebilirim bu arada ya. Gerçekten çünkü çok fazla hesap var. Ahmet'e zamanında vermiştim. Belki izlemişsindir, Ahmet diye bir takipçim vardı. Bir de kız takipçime vereyim. Hani istersen verebilirim.
Ya teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Sen bilirsin.
Teşekkür ederim. Sen bilirsin. Okey. Atayım o zaman bu hesabı sana. Çok iyisin. Hadi! Vur! Smoke içi. Yes be! Arkadaşlar yemin ederim var ya, nasıl bir savaştaydık anlamadım. Evet Sude gene kill alamamış ama olsun. Bir mermim kalmış Sude, biliyor musun? Bir mermi.
Allah Allah.
Vallahi Allah korudu ya. Şimdi adamlar büyük ihtimal B'ye gelecek. O yüzden şuradan direkt burnun altından elbow'dan sızıyorum ve gidiyorum. Bu arada Asil Spectre da var ha. İster misin?
Yok, sonra belki.
Okey, atmayacaktım zaten. Ya Rabbim dualarınla hayatta kaldım. Teşekkür ederim. Güzel Rabbim, güzel güzel. Aldık. Gençler bu arada sözünüzü alayım. Bu adamlar B gelecek. Kesin ama bak kesin. B gelecekse like atıyorsunuz, tamam. Gelmezlerse dislike. Ama gelirse like atacağınız söz ve yemin veriyor musunuz? Allah be, yemin ederim be. Atın bakayım like'ı. Seviyorum sizi, hepinizi öptüm. Gel beraber pushluyoruz. Shift.
Takayım mı bıçağı?
Hayır hayır, takma bıçağı, dur dur dur. Arkadaşlar Sude biraz deli. Bıçak takma sevdalısı. Korkuyorum o yüzden ondan. Gel mi de beraber gidelim. İlk önden sen gidiyorsun tabii ki de gentleman.
Ben atlıyorum, hadi bay. Atma atma onu, hadi bay.
Hadi bay bay. <laughs> Atla. Çok güzel bekledim seni.
Biraz.
Tek mermi.
Fena.
Ben asalayıp.
<laughs>
Aa, görmedin. Görmedin, tamam. Laz Vaz neresi biliyorsunuz mu? B site. Vur onu. Sen makinasın makina. Helal helal. Knife mid diyor. Aynen Metin 2 oynuyoruz.
Hadi, hadi gidelim. Hadi bıçak severim.
Gel.
Bıçak yapacağım.
Tak gel yürü.
Bıçak yapacağım.
<laughs> Yürü gidelim bıçak takmaya. Yürü yürü yürü. Aa vallahi bıçağa geliyorlar, gel. Gel. Gelin lan buraya. Az vur lan. Tak bıçağı.
Aa! Aa! <laughs> Takamadık bıçağı.
Diyeceğim.
Bir daha, bir daha, bir daha yapıyoruz. Yürü yürü yürü. Küfretme işte. Şurada come here. Çöz. Çöz, double door'dan gelecek adam. Çöz, beni dinle. Önünde adam Sude.
Ama çöz dedin.
GG. Evet arkadaşlar, 37 vurduk, taşıdık.